Hepiniz yeniden hoş geldiniz diyorum. Arkadaşlar uzun süredir oynamamıştık. Meyveler bizi çağırdı. Fruit Party ikideyiz gördüğünüz üzere diyorum. Beklentimiz yine yüksek, yine tüm enerjimizle geldik. dokuz buçuk K'lık arkadaşlar bir kasam var. Şöyle normal spinsiz, satın alımsız yüz T L'lik spin çevirsin dursun bakalım. Enerjimiz yüksek geldik arkadaşlar. Umarım bizi yanıltmaz, bizi yüzüstü bırakmaz diyorum oyun. Yerde aslan yatar diyelim, lafımızı söyleyelim. Haydi bakalım girelim abi. Meyveler arkadaşlar, oyunda meyve oldu mu zaten böyle bir arkana yaslanacaksın. İşte Bonanzalardan biliyorsunuz zaten fruitleri. E, Fruit Party bir ile ikiyi de birçok kez oynadım. Arkadaşlar geçmiş videolarıma da kart koymayacağım. Geçmiş videolarıma bakıp e, görebilirsiniz, inceleyebilirsiniz. Oyunun mantığı zaten açık belli. Gördüğünüz gibi. Birdense iki yalnız bir tık daha iyi veriyor arkadaşlar. Onu söyleyebilirim en azından. Hani hangisini tavsiye edersin abi derseniz de e, bence iki bir tık daha iyi önde ama e, siz de yorum olarak yazın lütfen düşüncelerinizi. Şöyle yüz liradan çeviriyoruz arkadaşlar. Burada spin'e girme, e, bonusa girme olasılığı da yüksek arkadaşlar bu arada. Yani bir ya da iki defa ben girdim hatırlıyorum. Ee, hani güzel betlere de girmiştim hatta. İhya etmişti. Aynı şekilde devam ederse çok güzel olur. Yalnız bu kadar böyle peşi sıra boş geçmesi çok hayra alamet değil arkadaşlar. Allah Allah. Allah'tan yüz almışız bir ha. Tamam. Oo, kalıyor orada ya. Hadi abi bonusa girmek lazım. Bonusa girmek lazım. Başka türlü çıkar yolumuz yok. Şuraya bak, kırk spin oldu arkadaşlar. Yani dondurma gibi eriyor ya. Dondurma gibi eriyor. Evet. Devam et buradan. Şuradan devam et. Şimdi şeftali gel. Bir tane daha gel be. Of. Ulan iki tane yakalamışız. Güzel. Güzel, devam et. Harika. Ah, çilekleri devam ettiremedi be.
Güzel.
X.
Neredesin X ya? Yok arkadaşlar, oyun, oyun kapalı abi. Oyun kapalı, şansı zorlayalım mı zorlamayalım mı onun düşüncesindeyim. altı buçuk K varken babaya da e, Hasan emmiye de girebiliriz. Babaya da girebiliriz. Dur bakalım ya. Aha! Hacı Şeftali be. İn aşağı be. Şuraya bak abi ya. Allah Allah. Hasbinallah. Abi ekran bana, ben ekrana öyle bakıyorum abi. Ekran bana, ben ekrana. Allah Allah. Hadi. Abi spin'i de değiştirmek istemiyorum. Şimdi döngü tekrar sıfırlanacak. Atıyorum beti yükseltsem. Yine bir yüz spin daha kaçıracağım. Bu oyun çünkü öyle. Yani yüz aldınız arkadaşlar. Çok da fazla müdahale etmeyin. Neyse şu spinler bitsin abi. Şu spinler bitsin abi. Ne yapacağız? Yok abi. Normal düz spin. Düz spin abi işe yaramadı. Ya en azından bir kez bonusu soksaydı bizi kasamıza geri dönerdik yüzde yüz. Şu spinler bitsin arkadaşlar. Ne yapalım? Şöyle üç buçuk K'lık üç buçuk K'ya merdiven dayarsak üç buçuk K'lık bir satın alım yaparız. Bakarız sonra da odamıza. Şimdi veriyorsun da abi böyle yüzler iki yüzler istemiyoruz ki senden ya. Kaç K'dan dokuz K'dan ettin abi ya.
Yok abi tamam. Sen abi anladım ben seni. Ben seni anladım abi. Sen, sen abi normal spinde vermeyeceksin. Şöyle arkadaşlar. Ne var? üç buçuk K yok. Ah, üç altıyı da kaçırdık. üç K'lık arkadaşlar bir spin. Alalım abi. Şeftali gelmiyorsa biz şeftaliye gireriz abi. Hadi bakalım. Devam. Devam, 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 devam. Devam. Ha şöyle ya abi. Güzel abi meyveler diş sıra gelsin ya. Şu tabloları hiç görmedik az önce ha. Yalnız abi. Ya bunlar, bunlar istediğimiz rakamlar sonuçlar değil ya. Evet. Çok güzel. Evet güzel. Güzel. Güzel devam. Devam buradan. Çok güzel be. Evet devam. Devam abi devam. Of çok güzel abi. Çok güzel. İşte bu. İşte bunu söylüyorum ya. Abi işte bunu söylüyorum ya. Devam. Devam abi devam. Orada yirmi yedi x var ya yatıyordu ha. Pusuda yatıyordu emin olsun. Devam abi. Devam. Hadi. Demek ki abi oyun spinde, spin satın alımdaymış ya. Ay oyun orada çıkmış abi. Boşuna uğraştık altı, altı K gittik kasamıza döneceğiz ya. Devam. Oo üst üste. Çok güzel. Tokat. Çok güzel abi çok güzel tertemiz. Kasamıza döndük arkadaşlar. Tertemiz hatta üzerine de koyduk biraz. Çok güzel abi devam. Son spin. Evet. Şuradan da ver. Yapıştır. Evet. Çok güzel. Devam. Devam. Çok güzel. Devam. yirmi yedi ve çarptı. Çok güzel. Devam et. Çilekleri. Oh abi. Akıyor akıyor. Vallahi akıyor abi. Vallahi akıyor abi. Devam. Aşağıda yirmi yedi x öldürme be. Öldürme orada yirmi yedi x'i ya. Olsun abi. Çok güzel. Çok güzel abi. Hemen beti yükseltelim arkadaşlar. Oyun spin satın alımda yedi K'lık satın alımı yapalım. Devam edelim abi. Stratejik alalım ki. Şimdi burada yer bir şey vermez. Sonradan tekrar gireriz alıma. Hadi bakalım. Yerde aslan yatar. Haydi.
Evet. Tamam. Devam abi, devam, çok güzel. Çok güzel, devam. Güzel abi, güzel. Evet. Ölme orada be, ölme be. Devam et, canlan, canlandır oraları, çok güzel. Evet, işte bu, çok güzel, çok güzel. Devam, devam abi. Harika, harika. Devam. Evet. Patla, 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 devam, durma. Durmak yok abi, şu yirmi yedi x'te dur, durdu mu deli oluyorum ya. dokuz x. Evet, devam et, devam et, ölme orada, ölme orada. dört spin. üç spin. Ya şuradan küçücük olmaz burada. Hadi lan, hadi lan, ekmeğimizdeyiz ha. Devam, devam abi, devam, çok güzel. Güzel patladı. Güzel patladı. Güzel. dokuz x orada. Güzel, x'ler devam. Durmak yok abi, devam. Devam abi, durmak yok. Güzel yıldızlar, tamam. Uuu, çok güzel be, çok güzel be. Portakal abi. Portakal geldi be, çok güzel. Çok güzel abi, devam. Durma abi, durma. yirmi yedi çok güzel be, çok güzel, devam. Harika abi, harika. Ne aldık buradan? on altı K buradan aldık abi, tertemiz, tertemiz kazanç. yirmi bir beş sekiz arkadaşlar, duruyorum burada müsaadenizle. Eller yukarı yaptık abi, devam edelim. Devam edelim. Çok tek tekrara girmeyelim. Çünkü bir, şimdi bir on K yapıştırırız, verir bize bir K iki K, hiç gerek yok, öldürmeyelim bahsi. Yine güzel bir kazanç yaptık arkadaşlar. Kasayı katladık diyebiliriz. Arkadaşlar kanalıma abone değilseniz abonelik her zaman söylediğim gibi ücretsiz, abone olmayı, abone olduktan sonra da videoyu beğenmeyi, yorum yazmayı da atlamayınız. Çok seviyorum hepinizi. Allah'a emanetsiniz. Görüşmek üzere arkadaşlar.